Merhabalar herkese. Kritik bir haftaya başladık. Salı günü ABD'nin Kasım ayı enflasyon raporu açıklanacak. Ekim'de %3,2 gelen enflasyonun %3,1'e inmesi bekleniyor. Çarşamba günü ise FED faiz kararı açıklanacak. Bunların haricinde yurt dışında Avrupa ve İngiltere merkez bankalarının faiz kararlarını karşılayacağız. Bizim için en önemli veri ise Cuma günü açıklanacak Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Türkiye hakkında değerlendirmesini bekleyeceğiz.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Önce bugün yurt içinde açıklanan ekonomik verilere bakalım. Merkez Bankası cari denge, Türkiye İstatistik Kurumu ise işsizlik ve sanayi üretimi verilerini açıkladı. Cari denge Ekim ayında 186 milyon dolar fazla verdi. Bununla beraber 10 aylık cari açığımız 40,6 milyar dolara indi. Sanayi üretimi yıllık bazda %1,1 artarken aylık bazda %0,4 azaldı. Yıllıkta en fazla artış yüksek teknolojide olurken bu grup aylık değişimde en fazla azalan olarak ilk sırada yer aldı. Geçelim işsizlik verilerine. Eylül ayında %9,1 olan işsizlik oranı Ekim'de %8,5'e geriledi. 5 aydır tek hanede kalan işsizlik oranı böylece son 11 yılın en düşük seviyesine indi. 15 ila 24 yaş arası nüfusu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı ise %16,3 oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu verilerin ardından bir tweet atarak rakamları değerlendirdi. Cari açığın Mayıs ayına kıyasla 9,6 milyar dolar azaldığını söyledi. Uygulanan politikaların kırılganlıkları azalttığını ve olumlu sonuçlarını almaya devam edeceklerini belirtti. Bu hafta yurt içinde takip edeceğimiz en önemli konu Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Türkiye hakkında yapacağı değerlendirme olacak. Yatırımcılar hafta boyunca bu veriye odaklanacak. Aslında rapor Cuma günü hükümete iletildi. Biz ise bu Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra öğreneceğiz. Geçtiğimiz günlerde S&P'nin takvim dışı raporunu almıştık. Kurum Türkiye'nin kredi notu görünümünü durağından pozitife yükseltti. Hemen ardından da ekonomide dengelenme işaretlerinin arttığına yönelik bir yorum geldi. Cari açıktaki azalma, CDS risk priminin düşmesi, rezervlerdeki artış, yabancı algısının artması ve ekonomideki atılan adımlar etkisiyle Moody's'ten de benzer bir yorum gelmesini bekliyoruz. Cuma günü satış ağırlıklı seyreden Borsa İstanbul geçen haftayı kayıpla tamamladıktan sonra yeni haftanın ilk işlem gününde de satışlar devam etti. Analistlerin psikolojik direnç olarak işaret ettiği 8.000 puan üzerini geçtiğimiz günlerde birkaç defa test ettik fakat bir türlü kalıcılık sağlayamadık. Bugün ise Bu seviyeden daha da uzaklaşan endeks 7750 desteğini de kırdı. Satışlar saat 16 sonrasında hızlandı. Saat 5 gibi hafif bir toparlanma sinyali verdi fakat yeniden sert bir düşüş göstererek günü %2,34 ekside 7728 puandan tamamladı. 7690 ilk destek, 7865 ilk direnç olarak takip edilecek. Bugün artış gösteren sektör endeksi olmadı. En fazla düşüş %4,65 ile sigortada gerçekleşti. Pozitif ayrışan hisseler Hektaş, Borusan Yatırım ve Koa Granit oldu. Onlar da %1 gibi çok düşük bir artış gerçekleştirdi. En çok düşen BIST 100 hisseleri Ege Endüstri, Europen Endüstri ve Akfen GYO oldu. Bugün nette 940 milyon liraya yakın para çıkışı gerçekleşti. Net satıcılarda yatırım finansman başroldeydi. 1 milyar liradan fazla satış yaptı. Onu BOFA ve Info Yatırım izledi. QNB Finans Bank 303,2 milyon liralık alımla net alıcılarda ilk sırada yer aldı. Yatırım finansman bugün Migros, Özak GYO, İşçe, Bosch Fren ve Konya Çimento sattı. Migros günü %4'e yakın ekside bitirdi. Özak GYO ise %6,55 oranında değer kaybetti. Biraz da sektör özelinde bakalım. Yılbaşından bu yana en fazla kazandıran sektör sigorta oldu. Bu sektör endeksi Ocak ayından bu yana %158 oranında getiri sunmuş. Onu %126 ile çimento, %83 ile perakende ticaret, %64 ile otomotiv izliyor. Bunlar kazandırırken tekstil ve madencilik sektörleri kaybettirdi. Enerji sektörü ise gündemden düşmemesine rağmen en az kazandıran olmuş. Son bir ayda ise %15 ile en çok kaybettirenler arasında yer alıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek göreve geldikten sonra dünyanın önde gelen ülkelerinde yatırımcılarla bir araya geldi. Daha önce ABD, Fransa ve İngiltere'de yatırımcılarla buluşmuştu. Bunların haricinde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ı kapsayan bir körfez turuna çıkmıştı. Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan ile birlikte 14 ve 15 Aralık tarihlerinde başkent Madrid'de yapılacak olan yatırımcı toplantılarına katılacaklar. Burada 2 trilyon doları yöneten 30'dan fazla banka ve fon yöneticileriyle görüşme yapılacak. Aynı zamanda toplam cirosu 600 milyar euroyu aşan 80'den fazla İspanya merkezli küresel şirketlerin üst düzey yöneticileriyle de toplantılar gerçekleşecek. Bu ziyaret İspanya'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığını yürütüyor olması nedeniyle daha da önem taşıyor. Çünkü İspanya Türkiye'nin AB'ye üyeliğine destek veren ülkeler arasında yer alıyor. Ekonomist Mahfi Eğilmez dün kaleme aldığı yazıda yabancı sermaye yatırımları konusunu ele almış.
Gördüğümüz grafikte mavi kırıklı çizgi toplam doğrudan yabancı sermaye girişini yani DYS olarak gösterilen kısmı, kırmızı kırıklı çizgi ise yabancıların gayrimenkul almak için getirdikleri sermayeyi gösteriyor. Yani doğrudan yatırımlar düşerken gayrimenkul için getirilen sermaye miktarının arttığını, bunun da Türkiye'nin doğrudan yabancı sermaye çekebilmesinin ancak gayrimenkul satışıyla mümkün olabileceğini gösterdiğini belirtiyor. Yazıda ayrıca geçmiş yıllardaki yatırımlar hakkında da bilgi verilmiş. 2022 yılında Türkiye'ye sadece 13 milyar dolar doğrudan yabancı sermaye yatırımı gelmiş. Bu tutar dünyadaki toplam doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının binde 8'ine denk geliyor. Avrupa Birliği ile müzakereye başlandığı ilk yıl olan 2006 yılında 21,2 milyar dolar yatırım çekildiğini, dolayısıyla da AB'ye giriş idealinden uzaklaşmanın faturasının Türkiye'ye ağır olduğunu ifade ediyor. Altın fiyatları haftaya düşüşle başladı. Geçtiğimiz hafta hem ons hem gram altın rekor kırmıştı. Fakat Cuma günü ABD tarım dışı istihdamının beklentinin üzerinde gelmesiyle sert bir geri çekilme oldu. Ons altın Cuma günü istihdam verisi sonrası 1994 dolara indi ve kapanışı 2002 seviyesinden yaptı. Bu sabah 2000 doların üzerinden başlayıp gün içerisinde 1991 ila 2007 dolar arasında hareket etti. Gram altın ise 1865 lira civarından açılış yaptı. Haftanın ilk günü en düşük 1855, en yüksek 1872 lirayı kaydetti. Geçen hafta ise 1997 lira ile tüm zamanların zirvesini görmüştü. Ons altında 2000 dolar önemli bir seviye. Önümüzde iki tane kritik veri var. Salı günü ABD enflasyon rakamları, çarşamba günü ise FED faiz kararı açıklanacak. FED'in faiz görüntüleme aracı şu an %99'a yakın olasılıkla faiz değişikliği beklemiyor. Fakat ABD tarım dışı istihdamının beklentinin üzerinde gelmesi nedeniyle Başkan Powell'ın biraz şahin tonda konuşmasını bekleyebiliriz. Diğer yandan yarın açıklanacak enflasyon düşük gelirse bu durum dengelenir ve FED'den hem faizi sabit tutma kararı hem de daha yumuşak tonda bir açıklama duyabiliriz. Bu veriler ons altın üzerinde doğrudan etki yaratacağı için bu hafta asıl tepki çarşamba gününden sonra alacağız. Altın göstergeleri şu an aşağı yönde olsa da mevcut jeopolitik gerilimler göz önünde bulundurulduğunda kalıcı bir düşüşten söz edemeyiz. Tam aksine en ufak bir destekte yeni zirveleri görebiliriz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2024 yılında uygulanacak olan asgari ücretin belirlenmesi için yapılacak toplantıların ilkini bugün gerçekleştirdi. İkincisi de 18 Aralık'ta yapılacak. İlk bir iki toplantıda taraflar tekliflerini sunacaklar. Masaya gelecek rakamların 15.500 ila 17.700 arasında olabileceği söyleniyor. Daha fazla artış bekleyenler ise 18.000 liranın üzerine işaret ediyor. Henüz asgari ücret zamlanmadan bile firmalar işten çıkarmalara başladı. Bazı sektör temsilcileri 2 aydır istihdamda küçülmeye gittiğini açıkladı. Bu tabloda ise yıllara göre alınan ücretlerdeki değişime dikkat çekiliyor. 2002'den 2022'ye kadar olan 20 yıllık dönemin verileri kıyaslanmış. Buna göre asgari ücretin altı alanların oranı 2002 yılında %24,4 iken 2022'de %33,8'e yükselmiş. Asgari ücretin iki katı ve daha altında alanların oranı %59,9'dan %81,9'a yükselmiş. Asgari ücretin iki katından fazla alanların oranı ise %40,1'den %18,1'e inmiş. Hükümet kanadından gelen tüm açıklamalar çalışanların enflasyonu ezdirilmeyeceği yönünde. Fakat enflasyon düşürülmeden, halkın kaybettiği satın alma gücü yeniden kazandırılmadan, her şeyin aşırı pahalı olduğu bir dönemde bırakın asgari ücretliyi, beyaz yakalılar bile geçinmekte güçlük çekiyor. Umarım komisyondan çıkacak olan rakam çalışanları bir nebze de olsa rahatlatır diyelim ve bugünkü yayınımızı bitirelim. Herkese sağlıklı bir hafta diliyorum.